Uzun süren ilişkilerde bir süre sonra tahammül düzeyi artacak ve bazı şeylere toleransımız yükselecek diye beklerken aslında tam tersinin olduğunu görürüz. Küçük şeyler çok canımızı sıkmaya, bizi deli etmeye başlayabilir. Bunlar neler olabilir? Bunlar mutfak tezgahında bırakılan birkaç parça bulaşık olabilir, açık bırakılan bir çekmece olabilir. Ne bileyim, arabada <laughs> navigasyonu kullanmak, kullanmamakla ilgili meseleler olabilir. Bazı beden dili, bazı beden hareketleri, tikler vesaire olabilir. Bir şekilde bir süre sonra partnerimizin bazı halleri bizi deli edebilir, deli etmeye başlayabilir. Ve belki de başka büyük badireleri atlatmış olan ilişkimizin nasıl olur da bu hale geldiğine şaşabiliriz. Aslında şaşılacak bir şey yok. Galiba arka plandaki gerçek sesi, gerçek hikayeyi duymamız gerekiyor burada. Bunları semboller olarak görebiliriz. Bir sanat eserine baktığımızda sanatçı burada ne demek istemiş diye sormak en genel yaptığımız şeydir, öyle değil mi? Anlamak isteriz çünkü eserde anlatılan hikayeyi. Buna da biraz böyle bakmak gerektiğine inanıyorum. Eğer o küçük sinir olmaların, delirmelerin, can sıkıcı hareketlerin arka planında sizin bir ihtiyacınız varsa eğer, bunu görmeniz ve buna karşı önlem almanız gerekebilir. Örneğin mutfağı temizlemişsiniz, çıkmışsınız ve ertesi sabah eşinizin oraya yeni bulaşıklar koyduğunu görüyorsunuz. Buradaki tepkiniz o birkaç parça bulaşığın birkaç saniye içinde toparlanıp makineye konabileceğini bilmediğinizden değil. Buradaki tepkiniz oradaki emeğe saygı gösterilmediğini düşündüğünüzden, belki bu bir birikimin sonucu. Veya eşinizle ilgili beklentinizi daha doğru, daha reel bir şekilde dile getiremediğiniz için böyle ufak tefek şeylerle bastırılmış duyguların dışa vurumu gibi olabilir. O yüzden bence bu tür böyle sürekli sizi sinir eden, kaygılandıran veya canınızı çok sıkan, hatta bazen büyük kavgalara dahi yol açan mevzular varsa onların daha derinine inmeye çalışıp gerçekte ne demek istediklerini, neyin sembolleri olduğunu araştırmakta fayda görüyorum sevgili dostlar.